Sağ ol. Efnan, ben bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım.
İnşallah işe yarasın da.
Söylemedin değil mi kimseye? Aziz bilmiyor.
Yok, sadece senle ben biliyoruz.
Sağ ol. Bu defa hakikaten gidiyorum galiba.
Arabacıyla konuştum ben. Seni gideceğin yere götürecek. Allah'a emanet ol Dilruba. Bebeğine de iyi bak.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun.
Dilruba.
Gelme!
Veda etmeden mi gideceksin? Dilruba seni durdurmayacağım, merak etme. Korkma. Efnan. Söylediklerime inanmayacağını biliyordum ama bu kadar acele gideceğini düşünmemiştim.
Burada kalmak istemiyorum.
Nereye gideceksin?
İzin verecek misin gerçekten gitmeme?
Hayatım seni yanımda tutmaya çalışarak geçti. Görüyorum ki muvaffak olamamışım. Yani şimdi seni kolundan tutup eve götürsem, eve kapatsam ne değişecek? Söylediklerimin bir anlamı kalmamış olacak. Zorla güzelliğini ben bilirim Dilruba. Çok istedim. Çok hayal kurdum lakin olmadı. Bu yüzden gitmene izin vereceğim. Merak etme.
Burada kalmamın kimseye bir yararı yok.
Güvende olacak mısın?
Merak etme beni.
Dilruba, bebeğimi görmeme izin verecek misin? Ziyaret etmeme en azından bunu esirgeme benden.
Bilmiyorum. Sen söyledin Adem. Beceremediğimiz karı koca olmak olsun. Belki bu bebeğin annesi babası olarak ayrı ayrı başarabiliriz. Ben biraz kendimle kalayım. Belki yazarım sana.
Belki bana bir şans verirsin. En azından bebeğin babası olarak. İyi. En azından hayır demedim. Bu da bir ilerleme. Dilruba, bana inanmanı sağlayacağım. Sana layık olmaya çalışacağım. Sen de göreceksin. Belki o zaman gerçekten bir aile oluruz. Hı?
Adem ben bilmiyorum ki ne diyeyim sana.
Bir şey demene gerek yok.
Sen sadece mutlu ol. O bana yeter. İyi yolculuklar.